Bir kuvve-i meçhule var, amenna, ona kandım, kutsi ve mualladır, buna imanla inandım. Türk'üm, dinimi tanırım, mezhebim cumhuriyet, kitabım kanundur, buna vicdanla inandım. Kabe'miz Ankara, Peygamberimiz Gazi Kemal, kalben ona biat ederek bin canla inandım. Mabedimiz Halk Fırkası, millette cemaat, abdir rahi, abdir rahi terakkide irfanla inandım. Ravza-i mutahhardır bize makberi şüheda, sular o mezar milletimiz kanla inandım. Kabe-i millete, millette meclisiyiz Mescid-i Aksa, öderiz borcumuzu mebusanla inandım. Severim milletimi ulviyetine her an, tevhid ederim secde-i şükranla inandım. Mukaddestir vatanım her şeyden, uğruna her Türk söz verir ölmeye ahd ile pimanla inandım. Şahrahı terakkide bizlere hail olanın vururuz boynunu ti-i fiyuranla inandım. Gençliğin azm-ü sebatıyla döndü bugün, Türkiye'miz cennete boyu vatanla inandım. Eflaki vatanda doğan istikbal güneşi parlayacak tabeşi bürkanla inandım. Kemal'in o büyük dahinin icazı önünde yükselecek her ikbal ile şanla inandım. Tevfik Fikret Bey merhuma nasıl?
Bu bahse gireceğini bilseydim, Türkiye'nin Halik'i, yaratıcısı Gazi Mustafa Kemal diye kitap var.
Nedir bu? Evet.
Behçet Kemal, Süleyman Çelebi'nin Mevlüdünü Atatürk'e Atatürk'e salat diye adapte edip Kars'ta Alevi köylerinde okumuş bir adam.
Nasıl bir mevlittir bu? Var mı aklınızda?
O tabii var.